Vanspor'un golcüsü Sedat Cengiz'le beraberiz. Sedat merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olasın. Üşümüyor musun böyle?
Yok ya, hava iyi Antalya'da. Biraz rüzgar esiyor ama iyiyiz.
Abi, ben uzun kollu olmama rağmen üşüyorum ama.
Yok, ben iyiyim ya, şu anda içeriden geldim. Biraz da onun etkisi var herhalde de. İyiyim yani.
Adrenalin fazla o zaman.
Evet evet.
Peki on iki gol attın, yedi asistin var bu sezon. Nasıl değerlendirirsin? Yani on dokuz gole katkı. Vanspor'un birçok hücum yollarındaki en büyük etkinlik sende. Neler söylersin?
Ya e, normalde zaten istatistik olarak genelde on küsür golleri yakalayan bir oyuncuydum. E, bu sene özellikle bir üst ligde oynamak kendi de hayalim vardı yani yıllarca. Çünkü zamanında daha önce de söylemiştim. Kendi seçimlerimden dolayı biraz geri kaldım aslında. Bu sene de işte biraz Feyyaz Hoca'nın etkisi, biraz da Vanspor'un yapılanmasıyla alakalı başkanla geçmiş olan diyalogumuz, Vanspor'da olmak istedim. Sezona çok iyi başlamadık. Ben de çok iyi başlamadım. Çünkü geç toparlandık. Pandemi süreci birçok takımı etkilediği gibi bizi de etkiledi. Sonrasında bir hoca değişikliğimiz oldu. Serhat Hoca'yla bir çıkış yakaladık, bir uyum yakaladık. Bu bana da çok fazla katkısı oldu. Takıma da katkısı oldu. Ya gol atmak çok güzel bir şey. Ee, yani bunun daha da devamını istiyorum. İkinci yarıda hedeflerimde bu var. Hani inşallah gol kralı olarak bitiririm. Hedefim kesinlikle o. Hani gol atmak her oyuncu gibi beni de çok mutlu ediyor. Buna da inşallah devam edeceğim.
Peki hani çok maç var. Hani kendini nasıl yeniliyorsun her maç için? üç güne bir maçlarda neler yapıyorsun?
Ya üç günde bir maç e, normal şartlarda bizim liglerde çok yorucu geçiyor. Çünkü e, birçok takımın imkanları kısıtlı. Bunu birçok kişi biliyor ama ne kadar kendinize iyi bakarsanız, ne kadar iyi dinlendirirseniz, özellikle bu dönemde yani dinlenme ve uyku çok çok önemli. O ne kadar sahaya dinç çıktığınız zaman devamlı ki bir yerden sonra zaten vücudunuz buna alıştığı sürece bunu artık rahatlıkla kaldırabiliyorsunuz. Eğer ki bir sakatlık yaşamadığınız sürece üç günde bir maç bir yönden bir oyuncu için çok çok iyi, bir yönden de sıkıntılı bir süreç olarak geçiyor. Yorucu geçiyor, evet, yani çok fazla yoruluyoruz. Ama dediğim gibi bir yerden sonra tempoya alıştıktan sonra gerçekten siz de o tempoya ayak uydurduktan sonra rahatlıkla oynayabiliyorsunuz.
Peki eski Karagümrük, eski Bayrampaşa Başkanı Cengiz Günaydın'la aranızda geçen iki bin on üç iki bin on dört sezon başında Sandıklı Spor'dayken bir olayınız vardı. Şimdi ben olayı okuyayım. Sedat Cengiz'i transfer ettim. Sedat'a peşinatını veremedim. Haklı olarak sürekli para istiyor. Kulüpte odamda bilgisayar açık. Kapı çaldı Sedat. Biliyorum ki para isteyecek. Çay söyledim. Oturduk. Ee, Sedat'a konuşmaya girmeden, fırsat vermeden sana şarkı armağan edebilir miyim <laughs> ee, dedi ve bilgisayardan Azer Bülbül'den e, Darda İmaney şarkısını açtım. Neler oldu? Na- nasıl bir olaydı?
Ee, biz başkanla bizim iyi bir diyalogumuz vardı. Ee, ben Sandıklı'da oynarken rakip olarak iki kere karşılaşmıştık. İki maçta da iyi performans göstermiştim. O sene de iyi performans göstermiştim. Başkanın da bir talebi olmuştu. Ben de İstanbul e, benim için iyi olacağını düşündüm. Karagümrük'ün çünkü bir sene önce playoff oynamış ve hedefleri olan bir takımdı. Cengiz Başkan da o zamanlar yani aramızda oluşan diyalog babacandı. Çok abi kardeş ilişkisi olarak başlamıştı. Biz Cengiz Başkan'la sezon başı anlaştıktan sonra bir ayrılık süreci oldu Cengiz Başkan'ın. Sonra tekrar geri geldi. Ee, ilk yönetimde de biz para sıkıntısı yaşamıştık. Yani o zaman da bizim doğal olarak ihtiyaçlarımız vardı. Ödemelerimizi almıştık. Ben de başkana devamlı o sıra sıkıştırıyordum yani. Başkanın para ihtiyacım var, başkanım işte ödemem var şu falan diye. Sonra bu işte e, güzel diyalog yaşandı. Dediği gibi gerçekten e, ben odaya girdiğimde bana çay söyleyip Azer Bülbül'den bir şarkı armağan etti. Ben de ona Ahmet Kaya'dan bir şarkı hediye ettim. Nereden bileceksiniz diye. <laughs> Gülerek öyle o günü atlatmıştık. O sezonu da şampiyon olarak bitirdik. O da bizim güzel bir anımız oldu yani.
Cengiz Başkan parayı ödedi mi?
Cengiz Başkan e, yani kısmen ödedi diyeyim daha doğrusu öyle olsun. Ama sezon sonunu güzel bitirmiştik. Karagümrük'le de güzel anılarımız olmuştu. Yani o takımın e, çok farklı bir duyguyla gerçekten. Çünkü biz son dört hafta kala e, ligde yüzde bir ihtimali olan bir takımdık. Son dört hafta kendimizi yapabilir miyiz dedik. İmkansız başarabilir miyiz? Sonuçta başardık. Karagümrük'ü şampiyon yapmıştık. Yani o da bizim güzel bir anımız oldu.
Peki, e, nice şampiyonluklara e, diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.